Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün bacak antrenmanından devam ediyoruz. Vlogumuzun kaçıncı? 7, 8, 9, 10, 11 artık saymakta biraz zorlanıyorum. Videolarımıza devam ediyoruz. Bugün bacaktan devam edeceğiz. Antrenmanlarımızda süper setler, giant setler olacak. Ve iyi bir antrenman yine yapacağız. Terleyeceğiz bugün yine bol bol. Ardından da kardiyo olarak bugün dışarıda yüzme dersim var. Oraya gideceğim. Öncesinde ne yapıyoruz? Tabii ki öncesinde ısınıyoruz. Isındıktan sonra antrenmana başlıyoruz.
I follow you to carry on on the break of dawn. I follow you to carry on until the break of
Evet arkadaşlar, ilk önce birinci hareketten başlıyoruz. Birinci harekette squat'la başlıyoruz. Normal squat, free weight'te tam deep squat yapacağız. Ardından da burada box squat yapıyoruz. Box squat yapmamızın sebebi mümkün olduğu kadar gittikten sonra destekli olarak buradan squat'a devam edebilmemiz. Böylece bacaklar hem quad hem kalça mümkün olduğu kadar ilk harekette aktive etmeye çalışıyoruz. Evet, birinci hareketten başladık.
Got a monster inside of me. You better watch out if your enemies are ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day, I feed him all the hate and he grows me. He gets real big, pissed off quick. And if you talk shit, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored. Blood and gold, always wanting more freedom from the source. They don't really understand the cold-hearted. If you start shit, you be heartless in the darkness. Torn apart, scars ripped to be chewed up and discarded. And this world I won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. When there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Birinci hareketten başladık. Bacaklar artı kalça. Evet, şimdi ikinci hareketimizden devam ediyoruz. İkinci hareketimizde deadlift ve hack squat var. Onun için de barı kullanacağız. Barla ilk önce deadlift yapıyoruz. Ardından geçen videoda eğer ki gördüyseniz veya görmediyseniz bu videoda göreceksiniz. Hack squat'la devam edeceğiz. Orada da arkaya alıp oradan yukarıya kalkış yapacağız. Ağırlığı çok fazla değil ama iyi bir şekilde seçmelisiniz ki hem hissi net bir şekilde alın, hem sakatlanmayın, hem de performansı arttıracak seviyede yavaş yavaş üzerine koymaya çalışacak bir ağırlık seçin. Şimdi başlıyoruz.
The strobe, more than light, is a symbol of connection, a dance that unites. Here, in the heartbeat of the strobe, we are alive. We are infinite. We are one.
Şimdi öne geçtim. Hack squat'tan devam edeceğim.
Evet, geldik şimdi üçüncü hareketimize. Üçüncü hareketimizde Cossack squat yapacağız barbell'la. Burada hafif bir yükselti kullanıyorum. Ağırlıklardan bir tanesini şuraya koydum. Üzerine tek ayağım sabit değil. İlk önce bir tarafa doğru yapacağım. Ardından diğer tarafa geçeceğim. Bunu barla yapıyoruz. Bu hareketi yaparken nereleri çalıştırıyoruz? İçler, dışlar, üst bacak, ondan sonra kalça. Yani bunlar total bacak hareketleri. Aslına bakarsanız çok spesifik hareketler dışarısında, izole hareketler dışarısında bir bacak hareketi yaptığınızda bütün kas grubunu çalışırsınız. Sadece koyduğumuz o yükler biraz değişkenlik gösteriyor hareketten harekete.
So say we hope and you will show. I could be we were meant to be. Our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love is what they talk about, what they talk about. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about. Yeah, we were wild and free.
Cossack squat'ın arkasına şimdi TRX'le bir de ekstra esneme yapacağım. Yine Cossack squat'ta ağırlıkla yükü bindiriyorum ama şimdi TRX ile ekstra uzun esnemeler yapıp hani iç ve dış böyle bir tık daha sadece tek set, hani 5 tekrar bir taraf, 5 tekrar diğer taraf, böyle bir daha derin esnetme yapabilirim. Burada aldım, geniş bir şekilde açtım. Buradan tam aşağıya iniyorum. İçeri. Derin esnemeler kasın tamamı için önemli. Böylece yaptığımız hareketin arkasına ekstra o bölgeye tam kan gitmiş oldu. Bir sonraki harekete hazırız. Evet, geldik şimdi dördüncü hareketimize. Dördüncü hareketimizde calf raise yapacağız. Baldırları çalışıyoruz. Burada yine yükselti olarak bench'i kullanacağım. Çünkü hem hafif destek alıyorum. Çünkü ağırlık da koyacağım üstüme. Burada ilk önce düz, daha sonra içe bükülü ve daha sonra dışa bükülü bir şekilde ayakları pozisyon aldıracağız. Oradan hareketimizi tamamlayacağız. Evet. Önce düzle başladık. Şimdi içe bükülü yaptık. Ve son olarak da dışa dönük.
Aşil'de hala problem olmasına rağmen yapmaya devam ediyorum. Çünkü yapmasam iyileşmiyor. Evet, geldik 5. hareketimize. 5. hareketimizde ne yapıyoruz? Lunge yapacağız. Öne lunge'da kettlebell'i bacak arasından geçiriyoruz. 10 tekrar, ardından kettlebell'i bıraktık. Sıçramalı 10 tekrar daha lunge yapacağız. Geldik şimdi 6. harekete. 6. harekette pistol squat yapıyoruz. Pistol squat'ta TRX ile destek alıp buradan tek bacakta squat'ımızı yapacağız. Dizlerimde hala bazen sorunlar oluyor. Ondan dolayı da bunlarda çok fazla yüklenmiyorum ama yapmaya devam ediyorum. Yine 5-6 tekrarını yapıp elimden geldiğince en iyi esnetmeyi, en iyi kasılmayı hissedip yine de setimi tamamlamaya çalışıyorum.
The night is young, we go. It's till dawn, up all night till the morning comes. We love it so we go. It's time for more. Let's get it on and rave all night long. We the party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going well, 'cause we are the party pioneers.
Evet. 6. hareketimizi de bitirdik. Son bir hareket daha vardı. Bu jump box artı sprint yaptığım. Ama dizlerimde biraz hafif baskı hissediyorum. Ondan dolayı bugün onu es geçeceğim. 6 hareket yaptık. Bacakları, kalçayı, arka bacağı komple çalıştık. Şimdi normalde beslenmem var. Ama bu hafta açıkçası düğün beni öyle bir allak bullak etti ki mecburen bugün ilk öğünü kaçırmak zorundayım. Sonrasında ise dersim var. Ders bittikten sonra eve gidip ilk öğünümü öyle yapacağım. Bazen oluyor böyle şeyler. Öğün atlayabilirsiniz ama beslenmeyi yine de tam yapmalısınız. Yani şu, eğer ki diyelim 3 öğünlük bir plan hazırladınız ama öğünü kaçırdınız veya atlamak zorunda kaldığınız bir şey oldu. Dünyanın sonu değil. O besinleri bir sonraki öğünlere bölerek iki öğünde yine alabilirsiniz. Yani ben bu öğünü kaçırdım, aman kas kaybederim, yok onu yapamam, bunu yapamam, yok kilo alamam, kilo veremem vesaire falan filan gibi düşünmenize gerek yok. Eğer ki yapabiliyorsanız bir sonraki öğünlere bölün. Eğer onu da yapamıyorsanız bir sonraki günün öğünlerine bölün. Çünkü genelde hep insanlar şeyden yakınıyorlar, günlük beslenmelerden. Ama beslenmeyi aslında haftalık planladığınız zaman haftada total aldığınız kaloriyi hesaplar, ona göre takviye yapabilir veya çıkartabilirsiniz. Genelde çoğu insanın fail olmasının en büyük sebebi hafta boyunca diyelim ki kalori kontrolünü yapıyorlar ama hafta sonu aşırıya kaçtığı zaman bu sefer ne oluyor? Bütün hafta boyunca yaptığı o kalori açığını bir anda tamamlıyorsun ve ne oldu? Ben bütün hafta boyunca işte de yememe dikkat ettim ama sadece hafta sonu bir kadeh bir şey içtim veya şunu yaptım bunu yaptım. Ekstraya gittiğiniz zaman bu tarz dengesizliklerin olması çok normal. O yüzden tek bir gün olarak bakmayın, bunu hafta hafta olarak hesaplamanız daha mantıklı olanı. Çünkü gün içerisinde Başka eventler çıkabilir. Bir yere gitmek zorundasınızdır. Bir şey olur, kaçabilir. Ekstra bir şeyler yemiş olabilirsiniz. Ama bunları dengelemeniz mümkün. Yani bir günü bozdunuz, ya artık bitti, hiçbir şey olmaz gibi bir şey demenize gerek yok. Bak ben İstanbul'a gittim. Bu benim 3 günümü aldı, antrenman günümü. Ona rağmen ne yapıyorum? Tekrardan rutinime geri dönüyorum. Beslenmemde eksik kaldı ama bunu diğer yerlerde yine de tamamlamaya çalışıyorum. O yüzden mantıklı, dikkatli ve sabırlı olun. En büyük bunlara dikkat etmeniz lazım. En çok bunlara değil, en büyük nedir ya? Öyle işte. Bugünlük bu kadar. Yarın ne yapıyoruz? Yarın da vücudu şokluyoruz. Güzel bir antrenman yarın bizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar.